Şu an seninle ne oynuyoruz anneciğim?
Anne balonu verdi.
Evet, renk renk balonları anneye getirme.
Evet.
Masal, mavi balon hangisi anneciğim?
Bu.
Al eline bana getir. Aferin sana.
Tane mavi balon.
Tamam. Yeşil balon hangisi anneciğim?
Bu da yeşil. Bu da yeşil.
Ay tutamıyorum. Buraya koy, arkama koy, oraya koy. Masal mavi ile yeşil balonları getirdi. Mor balonu getir anneciğim.
Bu.
Tamam. Siyah balon. Siyah. Sarı hangisi? Onu da koy. Gri balonu da getir. Şimdi ne yapalım bu balonları anne?
Ne yapalım?
Patlatalım mı?
Evet.
Bir dakika. Ben kürdan alıp geliyorum. Bekle. Tamam.
<laughs> Anne ama ben korkuyorum.
Al. Korkacak bir şey yok. Patlat bakayım balonları.
<laughs>
Masal balonları patlatacak arkadaşlar. Masal siyah balondan başla bakayım.
Anne sen patlat, ben patlatamam.
Hayır sen patlatacaksın anneciğim.
Sen patlat.
Ama anneciğim sen ben patlatacağım dedin ya.
Yani sen patlat.
Hadi bir tanesini sen patlat. Maviyi patlat.
Anne ama ben çok...
Şöyle D'dir korkma hadi.
De.
Hadi anneciğim.
Anne korkuyorum.
Korkacak bir şey yok kızım hadi.
Hayır.
Hah, patladı.
<laughs> Evet.
Korktun mu? Şimdi hangisinde sıra? Siyah balon.
Bu?
Şimdi mavi patlatıyoruz arkadaşlar.
Anne!
Şimdi patlat anneciğim. Batır.
Anne hadi.
Patlatsana anneciğim.
Sen patlat.
Bir daha balon almayacağım sana Masal. Ay mavi balon da patladı.
Bu?
Sarı mı?
Aman!
Balonları patlattık arkadaşlar.
Bu şimdi değişik.
Yeşil kaldı. Tut. Hazır mısın Masal?
Edeceğim.
Korktun mu? Onu da getir. Getir anneciğim eşe. Getir anneciğim. Masal. Masal anneciğim. Squid Game bebeği gördün mü? Arkamızda bak dans ederek geliyor. Yavaş ama dikkatli koş. Düşersin anneciğim. Ne yapacağız şimdi? Eve gitmemiz lazım bir an önce. Gel gel gel. Yavaş. Yavaş araba geliyor yavaş. Benim yanımdan git kızım. Benim yanımdan git. Gel bu tarafa bu. Poşetimden tut gel. Gel poşetimden tut. Gel önüme, burada arabalar geçiyor geç.
Karşıya geçeceğiz. Geç karşıya. Arkamızdan Squid Game bebeği geliyor. Geç kaç, masaların yanına geç. Koş koş, masaların yanına koş. Geç anneciğim. Tamam, bizim sandalyelerimizden. Yürü yürü annem yürü.
Ha, kırılmış.
Anneciğim tamam yürü, kırılmamış onlar, yürü.
Ne yapmış?
Anneciğim sen niye oyalanıyorsun? Squid Game bebeği peşimizde ya. Duyuyor musun beni?
Ben geçen sıkıntının bebeğini alacağım.
Bak orada. Aa, sokağın başında dans ediyor, evimize yanaşıyor. Bak orada anneciğim.
Ben sıkıntıyım geçen bebeğini alacağım.
Gel buraya gel, tamam. Gel.
Anne eve gelecek.
Ne yapacak annem? Gece 3'te seni aradı mı annem Squid Game bebeği?
Evet, açtım telefonu.
Telefonu açma sakın.
Açtım bile.
Açarsan ama seni kaçırır.
Ama geçen açmıştım.
Ama bir kere açma, bir daha açma, tamam mı? Gel kedilerin yanına doğru gel gel. Gel anneciğim gel. Koş.
Hani bak bu bebek de
Bak Squid Game bebeği orada dans ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Evimize yanaştı. Annem gel annem. Kaç kaç. Kedi mama yiyor orada. Seni cırmalayacak, dikkat et. Gel gel, yemek yiyor, dokunma gel.
bacı bacı.
Geç, yemek yiyor, dokunma. Geç anneciğim.
Bacı.
Anneciğim yemek yiyor, rahatsız etme. Bekle beni. Bekle, araba geliyor. Hadi yürü anneciğim yürü.
Baba, baba.
Hadi koş birazcık.
Baba.
Masal. Abur cuburlarının peşinde, elinde abur cuburların var ya. Onları almaya geliyor. Hemen kaçman lazım. Bak orada. Ay, binanın önünde. Anneciğim gel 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 gel. Çabuk anneciğim. Abur cuburlarını saklamamız lazım hemen. Tamam mı?
Arkamda görünmüyor.
Görünmüyor mu? Ne yapacağız bu Squid Game bebeğini ya? Hep peşimize düşüyor anneciğim ya. He? Ne yapacağız bu Squid Game bebeğini?
Ben ne istiyor biliyor musun? Bir tane abur cubur istiyor bundan.
Bir tane abur cubur ne annem? Adı ne?
Yok, bunu istiyor. Kolamı.
Kolanı mı istiyor? Hadi gel bu tarafa gel. Geç geç, sudan geç. Koş, bizi yakalamasın. Çabuk gitmemiz lazım hemen. Çabuk dans ediyor. Bak geldi yanımıza, yanımıza geldi. Geç anneciğim geç. Kızım. Kızım evimize gelirse ne yapacağız?
Bilmiyor.
Nasıl bilmezsin anneciğim ya?
Bilmiyor.
Bilmiyor musun? Bana bak bakayım.